Ya Faruk kardeş sabah bekleyemez miydik? O niye ya? Geldiğimiz saate bak ya. Resmen karanlık. Daha yeni dövüşten çıktım oğlum ben. Yani orası kalabalıksa nasıl yapacağız? Oniyam. Şşş. Oradalar oradalar. Faruk kardeş. Adres doğru. Bak orada kangallar var. Evet. İşte buradalar. Hainler burada Terminator kardeş. Kardeşimi kaçıranlar. Kız kardeşimi rehin tutanlar işte burada tutuyorlar. Hayır Kral Faruk, anlamadığım bir şey var. Saat sabahın 4:30 falan. Zaten etrafta kimse yok. Sen niye bağırıyorsun da bizim sesimiz dışarıda yankı yapıyor? Ya köpekler duysa? Sus lan, kes. Konuşma tuvalet terliği seni. Terminator kardeş, ne yapıyoruz? Adamları getireyim mi? Oniyam, gerek yok, ben hallederim. Siz de benim yanımda olursanız hiç problem değil. Ben hep senin yanındayım oğlum. Lakin burası tehlikeli Terminator. Kangal onlar. Bulaşmak istiyorum dersen de baban olarak arkandayım tabii. Oniyam, ne geveze hayvansın oğlum ya, ne geveze hayvansın. Sus bir. Sus da şu kapıdakilere saldır. Faruk kardeş, siz kapıdakileri alın. Ben içeriye... Oniyam Azap, az önce bu kadar istekli değildin. Oniyam saldırın. Saldırın, bitirelim bu işi. Baskın var beyler. Oniyam var tabi lan. Var. Hain köpekler sizi. Hainler. Dikkat edin çocuklar, size saldırabilirler. Oniyam lan. Onlarla uğraşmayın. Gelin benimle uğraşın. Kangalmış. Kangalı döveceğin de ne var? Oniyam alayla. Fena sürüyor lan. Tek atarım. Çekil çekil çekil. Faruk kardeş resmen dayak yiyorsun ha bir tane kangaldan. Oniyam. Bir kangalı dövemedin ha. Git sen diğerini döv. Ben yardım edeceğim. Oniyam. İşte bu kadar. Temiz iş. Helal lan Azap, sen kangal mı dövdün az önce? Sen de beni ne küçümsüyorsun Terminator? Tabii ki de dövdüm. Kral Faruk sakin ol. Ben kral bir hayvanım, döverim. Aferin lan, işe yaramaz bir şeye benziyorsun ama güçlüymüşsün. Yahu sensin işe yaramaz. Düzgün konuş benimle. Al sen ısır. Ben oynamıyorum. Terminator evladım, bizim anlaşmamızda bunun kardeşini kurtarmak yoktu. Yerini öğrenmek vardı. Biz niye kangallara dalaştık? Oniyam Azap, bir sus oğlum ya. Bir sus. Allah Allah, ne demek diye bulaştık? Görmüyor musun? Etraf kalabalıkmıştı. Bulaşmayıp ne yapacaktık yani? Kral Faruk'u yalnız bırakamazdık. Faruk bence o hayvan iptal ama sen bilirsin. Aşağılık hayvanlar! Aşağılık!
Haklısın Terminator kardeş. Haklısın. Buraya ne için geldiğimizi unutmayalım. Lydia! Lydia burada mısın kardeşim? Lydia! Kardeşi eski Lidyalılardan galiba. Parayı ilk bulanlar. Onu ya konuşma Azap, konuşma, kapıyı tekle, bir geçemedik kapıdan oyunun azizliği gibi. Lydia! Lydia! Neredesin kardeşim? Lydia! Lydia neredesin? Lydia! Buldum seni. Buldum. Lydia. Kardeşim. Kurtardım seni sonunda. Ha? Kurtardın mı sonunda? Bence o çok kurtarılmışa benzemiyor gibi. Ayrıca tövbe estağfurullah. Bu ne çirkin bir hayvan Terminator. O ne ya? Terbiyesizlik yapma lan. Allah Allah. Dış görünüşte dalga geçilmez. O ne ya? Kardeşin bu mu Kral Faruk kardeş? Evet Terminator kardeş. İşte bu benim kız kardeşim Lydia. Lydia hayatım nasılsın? Seni kurtarmaya geldim. Abi senin burada ne işin var ya? Ne işin var? Sen buraya nasıl girdin? Nasıl izin verdi kangallar? İzin almadım ki. Döverek girdim Lydia. Yanımdaki Terminator. Hatırlarsın küçükken hikayelerini dinlerdik. Bana yardımcı oldu. Terminator mü? Sana yardımcı mı oldu? Yazıklar olsun. Niye öyle bir şey yaptı? O ne ya? Hanımefendi yanlış anladınız galiba. Ben yardımcı oldum. Yani kurtarılmanızda. O ne ya? Beni kötü adamlardan mı sandı Azap acaba? Ne bileyim ben. Terminator. Tipe baksana. Allah Allah. Garip bir tip yani. Lydia hayatım. İstersen bunları evde konuşalım. Evde. Sakin ol. Baş başa konuşalım. Neyini baş başa konuşacağız ya? Neyini baş başa konuşacağız abi? Ben seninle gelmek istemiyorum. Ne? Nasıl yani? Terminator. Müneccim falan değilim ama sanırım burada bir işler dönüyor oğlum. Hadi canım. Ne diyorsun Azap? Harbiden mi? O niye ya? Anlamadık sanki. Ne oluyor lan burada? Faruk kardeş. Ne diyor senin kız kardeşin? O şu anda şokta Terminator kardeş. Ne dediğini bilmiyor. Onun kafası şu an acayip karışmış durumda. Burada esir kaldığından ne söylediğinin farkında değil. Kardeşime biraz zaman ver. Hayır ya. Ben gayet de farkındayım, tamam mı? Ben burada mutluyum abi. Ben Sivas Kangalı Bozayı'yı seviyorum. Kes sesini. Bunları evde konuşuruz küçük kız kardeşim. Terminator, yardımınız için teşekkürler. Gerçekten borçlandım. Yani özellikle sana. Senin zaten bir yardımın olmadı Allah'ın sivrisine. Terminator, istediğin doktoru sana vereceğim kardeş. Merak etme.
O niye? Tamam doktor sıkıntı değil de. Faruk kardeş ben anlamadım şimdi. Sen kardeşini niye ısırdın? Ne oluyor lan Azap? Bir şeyler döndü kesin oğlum. Lakin ben de anlamadım. Allah Allah, ne oluyor lan? Terminator kardeş. Kardeşim şokta olduğu için daha fazla şok geçirmesin diye onu bayılttım. Eve taşımama kadar yardımcı olursanız ben de size oradan doktorun adresini veririm. Sen de kardeşini gider doktora götürürsün. Benim selamımı söylersin, kardeşini iyileştirirler. Tut kardeş tut. Kardeşimi beraber taşıyalım gel. O niye? Olur. Da ben anlamadım Azap. Burada bir iş dönüyor oğlum. Vallahi bir iş dönüyor. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Terminator oğlum ben baban olarak bir şey demek istiyorum. Burada bir iş dönüyor. Allah Allah. Lan şu zekaya bak ya. Zeka fışkırıyor senden Azap. Yemin ediyorum şu benim içimden geçen dallar gibi senin de beyninin içinden geçeceğim şimdi. O niye ya? Neyse videonun girişi gelsin. Allah Allah, ne kadar zeki bir hayvan bu Azap ya. Arkadaşlar burada harcanıyor. Bu çocuğu KPSS'ye falan mı soksak? Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar acayip bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Terminator ve Dalmaçyalı Azap Kral Faruk'un kardeşini kurtarmasına yardım etti ve şu anda kardeşini kurtarmış vaziyette eve dönüyorlar. Lakin arkadaşlar bir sıkıntı var. O da Kral Faruk'un kardeşi sanki dönmek istemiyormuş gibi. Arkadaşlar sanırım korkarım ki Kral Faruk yani arkadaşımız bize bir ihanet içinde ve korkunç bir şekilde ihanete uğruyoruz gibi. Bu arada ne güzel götürüyor lan. Bir sağ bir sola. Arkadaşlar bir önceki bölüme yani dünkü bölüme size demiştim ki şöyle manyak bir beğeni atarsanız hemen ertesi gün bölüm gelecek ve siz de bunu yapmışsınız. Terminator oğlum o kapıyı açarsın artık. Siz de bunu yapmışsınız ve resmen 12.000 beğeniye yaklaştırmışsınız. O yüzden ben de bölümü hiç geciktirmeden arka arkaya atıyorum. Arkadaşlar sizden bu video için de aynı performansı bekliyorum. Şayet bu video için de aynı beğeni atabilirseniz belki de yarın bir sonraki bölümü sizinle paylaşırım. O yüzden ne yapıyoruz? Aşağıdan beğenmeyi unutmuyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Başlıktaki ihanet olayının aslı ne? Neler yaşanıyor? Terminator nasıl bir kazık yiyecek? Hadi izleyip görelim. Pekala benim küçük prensesim. İşte evimize döndük. Gel Terminator kardeş gel. Benim küçük prensesim. Karşı çetenin o hain lideri seni kaçırabileceğini sandı ama ben buna izin verir miyim?
Çocuklar, ablanız döndü. O ne ya? Ne oluyor lan? Sanki savaş kazanmış gibiyiz. Bu ne biçim bir karşılama oğlum? Ne oluyor lan azap? Ne bileyim ben Terminator. Allah Allah, Rottweiler'a mı benziyorum oradan bakınca? Demek ki kız kardeşleri kurtarılınca Rottweiler'lar böyle tepki veriyorlar. Teşekkürler, teşekkürler. Kardeşlerim, dinleyin beni. Bugün artık resmen Bozayı devri bitmiştir. Ve bunların hepsi Terminator kardeş sayesinde olmuştur. O hayvan madara oldu ve artık bundan sonra çetesi asla ona saygı duymayacak. Terminator kardeş sayesinde. Yürüyün ve gidin, bölgesini işgal edin. Allah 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 Allah. Gerçekten mi abi? Gidiyoruz biz, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yürüyün çocuklar. Onlara günlerini gösterelim o zaman. O niye? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şşş, Faruk. Ne oluyor lan? Bir şey yok Terminator kardeş. Benim olanları geri alıyorum. Senin bu yendiğin bozayı var ya. İşte beni yendikten sonra birçok bölgeyi patisine geçirmişti. Sen onu yendikten sonra o bölgeler artık istemeseler bile benim patime geçecekler. Çünkü sen benim şampiyonumdun. Orada benim imzamı attın. Oğlum. Ne diyorsun oğlum sen? Bir dakika bir dakika, ben kimse adına falan dövüşmedim. Ben orada Kaos abim adına senin kardeşin yerini öğrenmek için dövüştüm. Olsun Terminator kardeş, ne fark eder? Bir taşla iki kuş vurduk. Artık herkes benden korkacak. Senin gibi bir savaşçının benim yanımda olduğunu duyanlar önümde diz çökecekler. Oo, niye abi? Bir dakika bir dakika. Ben kimsenin yanında değilim Kral Faruk kardeş. Tamam, abimin iyileşmesine yardımcı olacağım falan da. Yani anlaşmamızın sınırlarını biliyorsun. Ben kardeşin yerini öğrendim. Hatta ekstradan kurtarmana yardımcı oldum o kadar. Biliyorum, biliyorum. Ama senin gibi aslan bir kardeşim olduğu için de çok şanslıyım Terminator kardeş. İşte kız, kalk, kalk bakayım. Aa! Adisin abi, adisin. Göreceksin var ya, asla ama asla Bozayı bunu senin yanına bırakmayacak. Bozayı mı kaldı kızım? Onun devri kapandı. Terminator kardeş sağ olsun. Vaa! Geldim sevdim, geldim. La kardeş, bırakır mıyım sevdiğimi lan? Geldim. He? O ne ya? Bu bozayı. Senin burada ne işin var lan? Sevdiğim için geldim kardeş. Sevdiğim için.
<sighs> Ben Lidya'yı seviyorum kardeş. O niye? Ne? Kardeş, doğru duydun. Lidya'yı seviyorum. Daha da önemlisi o da beni seviyor. O niye? Ne? <clears throat> Ben de senin gibi olmaya başladım. Tövbe estağfurullah. Ne? Nasıl yani? Sen kimsin lan sümük? Terminatör kardeş. Ben Lidya'yı kaçırmadım. Lidya ile ben birlikte kaçtık. Biz birbirimizi seviyoruz. Ne? Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Doğru mu bu Lidya? Evet doğru abi. Evet doğru. Biz Bozayı'yla birbirimizi seviyoruz. Ne? Birbirinizi seviyorsunuz mu? Terminatör. Oğlum ortalık iyice karışıyor lan. Ne oluyor? Ben de bunu anlamaya çalışıyorum Azap. Dur bir dakika. Faruk. Ne oluyor? Bir şey oldu yok Terminatör kardeş. Senle aramızdaki anlaşmayı etkileyen hiçbir şey yok. Sen yine kardeşini iyileştireceksin. Oğlum çekilsene ayağımın altından. Kardeşini iyileştireceksin. Ben kardeşimi almış olacağım. Böylelikle de işimiz bitecek. Ha öyle mi olacak? Ha öyle olacak. Lan sen hala niye dışarıdasın? Terminatör kardeş kafes attırayım mı? Bir dakika bir dakika. Şimdi Azap'tan daha büyük bir problemimiz var. Kral Faruk. Bu iki hayvan birbirini seviyor. Ve sen bunların kavuşmasına mani mi oluyorsun yani? Evet oluyorum. Ve diyelim ki ikisini kavuşturmuyorum. Sana ne bundan Terminatör kardeş? Seni ilgilendirmez. Aile içi mesele bu. Sen adresi al ve git kardeşinle ilgilen. Terminatör haklı. Bence de gidip kaosla ilgilenelim. Bir dakika lan bir dakika Azap. Sen karışma. O ne ya? O küçücük boyunla. Kral Faruk. Abimin iyileşmesine yardımcı olacaksın doğru ama mevzu sadece o değil şimdi. Bu çocukların birlikte olmasına engel olamazsın. La kardeş ben çocuk değilim la, ben senden büyüğümdür. Şimdi konumuz o mu Bozayı kardeş? Allah Allah. Kral Faruk, bırak çocuklar istedikleri gibi takılsınlar. Bir dakika bir dakika. Terminatör kardeş, benim mekanımdasın. Burada gelmişsin, benden yardım istiyorsun. Ben sana yardım patisi uzatıyorum. Sen kardeşimle ilgili nasıl karar vereceğimi mi söylüyorsun bana? Sen kimsin lan? Söyledikleri ciddiye alınması gereken birisiyim kardeş. Benim adım Terminatör. Lan oğlum! Benim mekanımdasın lan. Kime artistlik yaptığını sanıyorsun sen ha? Kime artistlik yapıyorsun lan? Adam çok güzel bir noktaya pati bastı. Terminatör oğlum. Sen kime artistlik yapıyorsun oğlum, manyak mısın? Yürü gidelim lan. Doktorun adresini aldık işte. Abini götürüp tedavi ettirelim. Lan Azap, 2 dakika erkek ol lan. 2 dakika ölür müsün?
Faruk kardeş, ben bunları daha önceden dövdüm. Benim gücümü biliyorsun. Ve bana rakip mi oluyorsun? Ben rakip olmuyorum kardeş. Sen düşmanım olmaya çalışıyorsun. Ben sana efendice anlaşmamızı yerine getir diyor. Bu kadar basit. Ekstra bir şey istemek adamlığa sığar mı anlaşma dışında? Doğru. Sığmaz kardeş, sığmaz. Tıpkı senin yaptığın gibi. Beni dövüşlerde kullanıp Bozayı'nın mekanlarına çökmek adamlığa sığıyor mu? Anlaşmanın dışına çıkmak olmuyor mu? Lan sen benim mekanımda bana adamlık mı öğreteceksin lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Terminator. Oğlum adamı sinirlendirdin. Birden hava bozdu resmen. Tövbe yarabbi tövbe, oyunun azizi de olabilir gerçi. Terminator oğlum teklif alıp çıkıp gidelim. Oğlum azap. Şunu hiçbir zaman unutma oğlum. Korkaklar her gün, cesurlar bir gün ölürmüş. Bozayı kardeş, ne diyorsun? Allah'ına kurban kardeşim. Sende bir Anadolu kanı olduğunu görür görmez anladım. Beraber miyiz kardeş? Oğlum yapıştır gelsin o zaman. Bozayı kardeş. Oğlum parçalayın. Parçalayın lan. Oğlum sizden mi korkacağız lan? Oğlum. Pardon pardon. Yanlış kişiyi ısırdım. Oğlum ben sinirlenince kimi ısırdığımı görmüyorum azap. Harbiden görmüyorsun Terminator. Biraz dikkatli ol. Yengeyi ısırdın. Ah! Geldim Terminator. Geldim oğlum. Sana yardımcı olacağım. Ah! Vay be azap. Gözlerimi yaşartıyorsun ha. Bugünleri de mi görecektik lan? Sen yanı başımda savaşıyorsun ha. Vay. Varayım. Rottweiler'lar paket galiba. Bir tek liderleri kaldı. Varayım. Lan sen kimsin Kral Faruk? Kimsin lan? Kimsin bana ihanet edeceksin? Oraya. Azap kalk oğlum, bayılma. İhanet edeceksin lan. Aa! Asıl siz bana ihanet ettiniz lan. Asıl siz bana, tamam mı? Bana ihanet ettiniz Terminator kardeş. Aa! Oğlum. Ben sana ihanet etmedim Faruk. Sen bana ettin. Bana iki kez yalan söyledin, tamam mı? Buyur Bozay kardeş, senin olsun. İki kez yalan söyledin. Birincisi kız kardeşin konusunda, ikincisi de dövüş konusunda. Meğer beni kullanmışsın. Bozayı, Bozayı lütfen öldürme aşkım onu. Sonuçta benim abim. La cibiliyetsiz hayvan seni, cibiliyetsiz. Sen ne yapıyorsun damlatçalı? Cibiliyetsiz, aşağılık hayvan seni. Ne yapacağım? Yardımcı oluyorum kardeş size.
Ben zaten bunu hiç sevmezdim. Sen beni nasıl tanımazsın lan ha? Ben mafya ortamının kralı Azap değil miyim? Puh! Sıfatsız seni. O niye ya? <laughs> Azaba bak lan. Kral Faruk'u dövdü. Azap, sende gelişme var ha. İyi tarafa mı geçiyorsun yoksa? Ne? İyi tarafa geçmek mi? Allah korusun, kusasım geldi. Ay abi. Abi. Abicim. Özür dilerim ama bunu hak ettin abi. Bozayıyla benim kavuşmamı engelledin. Hak etmek ne kelime. Hak etmenin fazlasını yaptın Lydia. Kardeş, delikanlı hayvanlarmışsınız. Böyle bir ortamda, bu kadar kalabalık bir yerde bu hayvana cephe almak her baba yiğidin harcı değil. Üstelik abinin yardıma ihtiyacı varken. Oniyam, hiç sıkıntı değil Bozayı kardeş. Merak etme. Adresi zaten aldım. O doktorla ben anlaşırım. Kral Faruk'un yardımı olsa da olmasa da. Lakin bana iki kere ihanet etmiş bir hayvanla asla anlaşamam. Oniyam. Kusura bakma, seni de feci dövmüşüm. Şu hale bak oğlum. Hayvanı tanınmaz hale getirmişim. Oniyam. Gerçekten üzgünüm kardeş. Yani ben arena dövüşlerine ara verdim aslında. Yapmıyorum yani. Abim için girdim. La kardeş estağfurullah la. Böyle bir şey için özür dilenir mi kardeş? Yani sen resmen arenaların kralı olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldun. Ben de senin gerçek Terminator olduğunu o ısırıklarda anladım kardeş. Senden iyisi piyasaya gelmez kardeş. Emrindeyim. Bundan böyle köpeğin olurum. Estağfurullah. Köpeğin olurum falan doğru şeyler değil bunlar. Arkadaşım olursunuz yalnızca. Oniyam, videonun sonu. Terminator, ben neyin olurum evladım? Senle sırt sırta, omuz omuza, pati patiye dövüştük. Ve ben de senin baban olabilir miyim? Azap, şansını zorlama. Patimin altında can veren hayvan olursun. İyi tamam. Bir şey demedik. Videonun sonu. Ben bu Terminator'u sevmeye başladım ha. İyi bir hayvan ha. İyi değil mi? Onunla arkadaş olsam mı lan? Neler diyorum oğlum ben, neler diyorum. Allah Allah, benim de kafa iyice gidiyor ha. Neyse, kapatın şu videoyu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve ihanetler, hainlikler, sırlar ve gizemler bu bölümde paso karşımıza çıktı ve gördüğünüz gibi korkunç şeyler öğrendik. Meğer Kral Faruk'un kız kardeşi kaçırılmamış, tam aksine kendi isteğiyle gitmiş ve Bozayı'yı seviyormuş. Lakin Kral Faruk kardeşiyle Bozayı'yı ayırmak istemiş. O yüzden de Terminator'u kullanmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü bir planın ortasında kalmış Terminator ve resmen güvendiği arkadaşından bıçak yemiş. Ya gerçi çok da arkadaş sayılmaz, bir bölüm oldu tanışalı ama Kral Faruk'u sevmiştik. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz de sevmiş miydiniz? Garip bir hayvandı. Bence güzeldi. İkisinin arasındaki arkadaşlığı ben beğenmiştim. Ama işte gördüğünüz gibi ihanet maalesef ki her zaman en yakınlardan gelir. Zaten ihanet olabilmesi için yani hani önce size yakın olması... Ne diyorum oğlum ben? Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne dirayetli çıktı hayvana. Harbiden de bozayıymış. Terminatöre bu kadar dayanıp Terminatörü dövebilmek onca eğitime rağmen Sensei'den bile... Çüş! Hayvan arabayı devirdi. Oha! Yuh lan! Oraya! Arabanın altında bıraktı lan beni. Oraya! Lan sen kimsin lan? Sen bozayıysan ben de ayıların ayısı Terminatörüm lan. Ayıların ayısı Terminatör. İlla ayı mı olalım kardeş seni dövmek için? Sen Bozkır'ın çocuğuysan biz de Sensei'nin çocuğuyuz.